E, Sayın Bakan Süleyman Soylu da e, an itibariyle e, A Haber yayınına katılıyor. Sayın Soylu, iyi geceler efendim.
İyi geceler diliyorum. Ee,
E, tüm bu yaşananları değerlendirmenizi rica edeceğiz.
öncelikle milletimiz müsterih olsun. Ee, Türkiye demokrasisi ve aziz milletimizin Türkiye demokrasisine olan sahipliği dimdik ayaktadır. Ee, Türkiye'de bugün e, akşam vaktinden sonra e, Türkiye'de yönetimi uzun zamandan beri başka türlü emellerle ele geçirmeye çalışan bir grup Türkiye'de bir junta hareketi olarak darbe gerçekleştirmeye çalışmaktadır. Ee, bunu anlıyoruz. Ee, Türkiye'nin e, vatansever askerlerine silah sıkılmaktadır. Ee, Türkiye'nin e, önemli bir şekilde demokrasisine olan sahipliğini ortaya koymaya çalışanlar bir şekilde ürkütülmeye çalışılmaktadır. Ama şunu söyleyeyim, çok net bir şekilde hem Bakanlar Kurulu hem hükümetimiz dimdik ayaktadır. Ve e, ifade etmem gerekir ki bugün Türkiye'de demokrasiye sahip çıkmaya çalışan herkes, ama herkes demokrasiyi bulduğu yer Türkiye'nin sandıklardır. Türkiye'nin demokrasiyi bulduğu yer meydanlardır ve Türkiye'nin demokrasiyi bulduğu yer rey ve oydur. Bunu bugün koruma zamanıdır. Türkiye'deki bütün insanlarımız, bütün milletimiz bunu korumak için sabaha kadar günler boyunca bunun mücadelesini vermek için bir ısrarı, bir kararlılığı ortaya koymalıdır. Biz biraz sonra inşallah bugün şu anda bulunduğumuz yerden, Başbakanlıktan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru bir yürüyüşe geçeceğiz. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gideceğiz. Bütün milletvekili arkadaşlarımız, demokrasiye sahip çıkan herkes, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradenin namusunu, milli iradenin onurunu ve milli iradenin haysiyetini korumak için bir büyük mücadele ortaya koysunlar.
Hı hı.
Bunlar ufak ve çapulcu bir gruptur. Korsan bir yapı ortaya koymaya çalışıyorlar ve bu çapulcu grup şu anda bir psikolojiyle beraber Türkiye'yi ufak bir grup, nereden yönetildiği belli olan, bugüne kadar Türkiye'yi her türlü manipülasyona koymaya çalışan bir grup, Türkiye'nin huzurunu, Türkiye'nin sükununu, Türkiye'nin demokrasisini alt üst etmeye çalışıyorlar. Ölümse ölüm. Bakalım kiminkisi daha fazla e, önemli olacak. Bu millet kendi istiklaline, kendi hürriyetine sahip çıktığı gibi demokrasisine de sahip çıkacaktır. Kimsenin endişesi olmasın. üç beş tane, üç beş tane zavallı adama bu Türkiye'yi temsil, kimse teslim edemez. Türkiye'nin ordusu da, Türkiye'nin güvenlik kuvvetleri de, Türkiye'nin aziz milleti de bunu net bir şekilde korumaya ve bunu yarına götürmeye kararlıdır. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Türkiye bugün itibariyle Önemli bir günün içerisindedir. Biz bunu yine demokrasiyle ve yine milli iradeyle beraber atlatacağız ve bir şey söylemek istiyorum. Bunu yapanların yanına kar bırakmayacağız.
Buyurunuz.
Evet.
Bunu net bir şekilde ortaya koymak istiyorum. Bu bildiri korsan bir bildiridir. Ee, üç beş tane ortaya koydukları paralel yapının unsurlarıyla beraber ele geçirdikleri mevzi noktalar, mevzi yerlerle birlikte bugün Türkiye'de ciddi bir huzursuzluğu ortaya koymaya çalışıyorlar. Hiç kimsenin endişesi olmasın, milletimiz müsterih olsun ve bunların hepsinin üstesinden gelebileceğimizi hükümetimizin, Bakanlar Kurulumuzun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dimdik ayakta olduğunu bir şekilde daha ifade etmek istiyorum. Gelişmeleri izleyin, bunlara hadlerini bildireceğiz, o kadar.
Sayın Soylu'ya sorularınız var zannediyorum Cem Küçük.
Sayın, ba Sayın Bakanım, hatta mısınız?
Buyurunuz.
Hattayım, hattayım.
Şimdi T R T'den galiba bir korsan açıklama yapıyorlar. TürkSat'tan da bu T R T yayınının bence bir an önce kesilmesi lazım. Çünkü oradan bir saçmalık okuyorlar. O da gidiyor. O konuda da herhalde çok hızlı, hızlı hareket edilmesi gerekiyor.
Hemen bütün arkadaşlarımız, bütün arkadaşlarımız şu anda bu konularda çalışıyorlar. Kimsenin bir endişesi söz konusu olmasın. Ee, hükümetimiz dimdik ayaktadır. Bütün her şeyi olduğu gibi takip ediyoruz. Bunların kimler olduğunu da net bir şekilde biliyoruz.
Evet.
Hı hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Peki, peki efendim, iyi çalışmalar.